Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon.
Now Bellerin.
I'm not certain, yeah, the girls impolite in the club every night.
Guided home by Mesut Özil, who played a part in the build-up and provided the finishing touch.
That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone.
Sanchez. Looking for Mesut Özil.
So sad inside and hopeless.
Oh, what a goal!
These Hollywood hoes never notice.
Mesut Özil on his birthday makes it three one.
Mesut Özil. Mourinho'nun dediğine göre kötü kopyası bile olmayan bir adam.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon.
Bugün Mesut Özil'in futbol tarzını ve saha içindeki sihirli dokunuşlarını bazı maç görüntüleriyle birlikte izleyip güzel bir analiz yapacağız.
I'm not certain, yeah, the girls impolite in the club every night.
Şimdi arkanıza yaslanın.
That's how it goes when you Hollywood perfect.
Zira bu videoyu izledikten sonra Mesut hakkında çok daha detaylı bir bilgiye sahip olacaksınız. Keyifli seyirler.
Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. I fall down, can't get back up. You're Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect.
Perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Mesut Özil, Y kuşağının son temsilcilerinden. Doğum yılı itibariyle hem Y hem de Z kuşağının canlı olarak izlediği nadir on numaralardan ve türünün son temsilcilerinden. İkili mücadeleye girmek yerine aklını kullanmayı seçen ve zorunlu olmadığı sürece sertlikten her zaman kaçınan bir futbolcu olmuştur. Real'de oynadığı yıllarda sık sık mücadeleden kaçan biri olması Mourinho'nun da dikkatini çekmiş olacak ki bir maçın devre arasında soyunma odasına giderek sadece Mesut Özil'i herkesin yanında eleştirerek amiyane tabirle o gün Mesut'u yerin dibine sokmuştur. Mesut bir sonraki gün Jose'nin yanına giderek beni neden herkesin yanında rencide ettin diye sormuş, Mourinho ise kendine has uslubu ile şöyle cevap vermiştir. Sen potansiyelinin farkında olana kadar başından ayrılmayacağım. O güne kadar benden çekeceğim var. Mesut'un saha içindeki en büyük avantajlarından biri topu kusursuza yakın bir şekilde kontrol etmesidir. İlk dokunuşu o kadar iyi ki mesafe sertlik fark etmeksizin top nereden ne şekilde gelirse gelsin Mesut o topu bir şekilde kontrol etmeyi her zaman başarır. Örnek verecek olursak iki bin on ikide oynanan El Clasico maçında Xabi Alonso'nun tam elli beş metreden hafif bombeli yolladığı topu öyle bir kontrol etti ki Mesut herkesin ağzını açıkta bıraktı. Üstad namı değer Doktor Alex de Souza ise bu konuyla ilgili tam da üzerine basabileceğimiz bir şey söylüyor. Top ile yapacağınız ilk kontrol bir sonraki pozisyonunuzu belirler diyor Alex. Mesut havadan yerden gelen toplara öyle iyi dokunuyor ki sanki kötü kontrol etse top elinde patlayacakmış gibi her zaman aynı hassasiyette ve aynı titizlikte.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up?
Tıpkı ilk dokunuş gibi Mesut'un alanında en iyilerinden olduğu bir konu daha var. Tek pas. O kadar güzel tek paslar yapıyor ki bazen Arsenal'de sadece duvar pası atması için konumlandırılıyordu. Oyunu durağan oynayan ve pozisyonundan taşıp serbest oynamayı her zaman daha çok seven bir oyuncu oldu Mesut. Hatta zaman zaman bu kadar yavaş oynadığı için eleştirildiği bile oldu. Neticesinde Premier Lig'de oynuyor. Tempo her zaman yüksek olacaktır. Ancak bir anda sanki arkasında üçüncü gözü varmış gibi attığı muazzam tek paslar ile takımını atağa kaldırıyor, hatta geçiş oyununda attığı paslar ile pozisyonu golle bile sonuçlandırabiliyordu. Emsallerine baktığımız zaman şimdiki on numaraların daha hareketli ve kompakt oynadığını söylemiş olursak yanlış bir cümle kurmuş olmayız. on sene içerisinde futbol öyle bir evrim geçirdi ki bırakın yavaş oynamayı, kalecilerin dahi hızlı oyun kurmaması günümüz futbolunda pek de hoş karşılanmıyor. Ancak Mesut öyle bir oyuncu ki oyunu çok hareketli oynamaması ve Premier Lig temposunda çok da yetişememesine rağmen bireysellikten uzak gol atma değil de gol attırmaya yönelik temposu açığını her zaman çok iyi kapattı.
I've been waiting all my Life, and it was right before my eyes, watching all this time slip by. Now I realize, wait, wait, will you wait for me?
Ozil lifted in, coming in at the back post is Nacho Monreal. And this man is finding the goal as a regular occurrence.
Bireyselliğe değinecek olursak Mesut Özil, Werder Bremen'den Arsenal kariyerine kadar her zaman gol atma değil de gol attırmayı daha çok seven bir isim olmuştur. Oynadığı bütün takımlarda rakip ceza sahasına o kadar yakın oynamasına rağmen sadece yüz beş gol attı ve iki yüz on altı asist yaptı. yüz beş gol attı tabi ama onun yanı sıra da tam iki yüz on altı asist yaptı. Tam iki yüz on altı asist. Neredeyse Ronaldo ve Messi'ye yaklaşan bir istatistik. Zaten oynadığı liglerin yarısında da asist kralı olarak tamamlamış, beyninin normal bir insana göre yüzde ikisinden daha fazlasını kullanan harika bir maestro Mesut Özil. Kariyeri boyunca evlenene kadar hiçbir basın olayına ve skandallara karışmamış, Gelsenkirchen'de de olduğu gibi yirmi yıl sonra da tek derdi futbol oynamak olmuş bir adam. Türk kökenli olup Alman pasaportunu taşıması kariyeri boyunca hiçbir zaman peşine bırakmamış, iki bin on dört Dünya Kupası'nı kazanırken asist kralı olmasına rağmen sırf formasını çıkarıp Platini'ye verdiği için eleştirilen iki ırk arasına sıkışıp kalmış bir gurbetçi futbolcu. Kariyerinin başlarında her ne kadar kötü olsa da ilerleyen yıllarda kendini geliştirerek duran toplarında tehditkar bir hale getirdi Mesut. Genel on numaralara baktığımızda tekniklerinin belli bir seviyesinin üzerinde olduğu için duran topların sahibi hep onlar olmuştur. Saha içinde bir ofansif orta saha olarak şapkadan tavşan çıkarsanız bile duran toplarda tribünlere o heyecanı veremiyorsanız hep eksik kalmışsınız demektir. Mesut Özil Arsenal'e transfer olana kadar Arsenal tüm maçlarda kullandığı yüz yetmiş dokuz kornerden gol bulamamıştı. Ancak sihirbaz geldikten sonra işler tamamen değişti ve üç sezondur duran toplardan gol bulamayan Arsenal'e duran toplarda ligin en tehlikeli takımı olmasını sağladı. Mesut duran toplarda gözüne birini kestirdiyse geçmiş olsun. O top ona bir şekilde mutlaka gider. Gerisi topla buluşturduğu oyuncunun yeteneğine kalmıştır. Mesut Özil için önünde oynadığı oyuncu da çok önemlidir. Karim Benzema ve Olivier Giroud ile yakaladığı mükemmel uyuma bakacak olursak Mesut'un daha çok sırtı dönük, topla oynamayı bilen ve pivot tipi santrafor ile daha verimli olduğunu söyleyebiliriz.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect.
Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Bugün Fenerbahçe'nin yeni transferi Mesut Özil ile ilgili bazı istatistiklere ve oyun tarzı hakkında konuştuk. Vallahi hangi takımı tutarsak tutalım Mesut'u ligimizde izlemek gerçekten çok büyük bir keyif olacak. Biliyorsunuz ki kanalda içerik üretmeye başladığımızdan bu yana Avrupa futbolunu ne kadar yakından takip ettiğimizi ve ne kadar çok hassasiyetle özenli içerikler üretmeye çalıştığımızı biliyorsunuz. Mesut Özil de her zaman Premier Lig seven biri olarak takibimde kalmıştı. Özellikle Prime döneminde Real Madrid ile yaptığı o muazzam işler, toplam elli yedi asistinin neredeyse hepsine canlı canlı şahit olmanın verdiği şansı hep birlikte sizlerle yaşadık. Umarım ligimizde de gerçekten çok güzel bir etki bırakır ve gerçekten de aklımıza yirmi yıl sonra da gelecek bir performansa imza atar. Lütfen sosyal medyada holiganların gazına gelip Mesut Özil hakkında bilgi sahibi olmayın. Neticesinde kariyeri ortada. Onu eleştirmek yerine size sunacağı görsel şölenin tadını çıkarın. Ve tabii ki bir ömür futbol ile kalın.
Strike still keeps going.
Hoşça kalın.
In it goes. Whoa, goodness me, that's a training ground goal from Arsenal.
I've been waiting all my life, and it was right before my eyes.
Beautifully constructed, executed to precision, at pace.
Watching all this time slip by. Now I realize I've been waiting, but will you wait for me?
Ozil lifted in, coming in at the back post is Nacho Monreal. And this man is finding the goal as a regular occurrence.